Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Evet, Zula oynamak için yeni klavye aldım. Göstereyim hemen. Böyle. Evet, bakın. Evet, bu mouse. Gördüğünüz gibi. Bu yedek mouse. Bunu ben kendim koydum içine. Son olarak klavye. Evet, mekanik. Güzel bir klavye. Kablosuz. Güzel. Evet, çıkardığı sese bakın. Güzel. Nereden aldım? <coughs> 90 lira. Tekzen'den aldım. Güzel yani. Sizin de almanızı tercih ediyorum yani. Sağlam, su geçirmiyor. Su içine girdiğinde bozulmuyor. Bozulması yok. Yani güzel bir klavye. Mouse da güzel. Kablosuz dediğim gibi. Tercih ediyorum yani, güzel bir klavye. Everest'in güzel yani, güzel bir marka. Bu videoda da abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınıza kalp atacağım. Görüşürüz.